Nasıl memleketin ekonomik durumu?
Hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Neden abla?
Vallahi her şey pahalı. Hayat geçinilmiyor. Olmuyor böyle. Aylıklar hiç yetmiyor.
Ev kira mı abla?
E, kira olmasın ev adama ekmek mi veriyor?
Yok yani eviniz sizin kira mı mesela?
Ekmek vermiyor. Kendi evimiz ama ev ekmek vermiyor ki, duvar yeniyor ama.
DUVARLARI yemiyorum diyor öyle mi?
Ee, yenmiyor.
Yala yalayın duvarları.
<laughs> Yalarım yalar.
Ne olacak peki böyle abla?
Doyursa yalayacağız.
Hiç ne olacak? Yani hakkımızı arıyor artık.
Hakkını nasıl arıyorsun abla?
Ya oy atmayacak, bekleyeceğiz.
Peki otuz bir Mart'ta oy, kime oy vereceksin?
Bakalım. Bilmiyorum. Ben hep haklıydım ama artık haklı değiliz.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi? Neden?
İşte böyle bize şey, memurlara otuz lira kırk lira, bize gelince on lira.
Emekliye.
Nasıl oluyor?
Akıllandın.
Akıllandık tabi. Fırçayı yiyince akıllandık.
Ne yiyince?
Fırçayı öyle.
Fırça.
Yapacak bir şey yok öyle. Yapacak.
Bey abi çalışıyor mu abla?
Çalışıyor çalışıyor.
Merhabalar. Millet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdurrahman Önder'le karşılaştık. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Ekonomiyi soracağız başkan namzetine. Bakalım neler söyleyecek.
Şimdi tabii aslında Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına soru sorulunca o yörenin problemleri sorulması lazım. Onlara ne çözüm arıyorsunuz diye sorulması lazım ama memleket şu hale, şu halde deveye demişler ki boynun niye eğri? Deve de demiş ki neresi doğru, nerem doğru? Şimdi ülkenin hakikaten şu anda neresi doğru? Şimdi ekonomiye cevap vermek için şu kuyruğa bakmak yeter. Şurada bir kasabın önünde vatandaş sırf ucuz et almak için kuyruğa girmiş. Şimdi emekliye bakıyorsunuz. Türkiye'nin on altı milyon emeklisi var. Emekliye verilen maaş on bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Emekliye asgari ücret vermeyi bile çok gören bir zihniyet tarafından bu ülke yönetiliyor. E, ekonominin hali bu.
Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli muhalefetin liderleriyle e, gündemi değiştirdiğini düşünüyor musunuz? Onlara sataşıyor sürekli.
Tabii Cumhurbaşkanı sürekli gündemi değiştiriyor ki Türkiye'nin problemleri tartışılmasın. Bizim beceremediğimiz, yapamadığımız işler vatandaş tarafından görülüp de o insanlar bizden uzaklaşmasın diye Cumhurbaşkanı sürekli gündem değiştiriyor. Ne yazık ki üzülerek bunu ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin şu anda muhalefetinin önemli bir kısmı da iktidara hizmet ediyor. Ülkenin problemlerine yönelik çözümleri ortaya koymaları gerekirken, ülkeyi yönetenleri bu manada eleştirmeleri gerekirken hiçbirisi onu yapmıyor. Sadece sem iş sem, semmen kavgasına dönüşmüş, sanki sokak dedikodusu gibi götürülüyor.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Gidişatı iyi görmüyorum. Ama bu millet büyük bir millet. Bu devlet büyük bir devlet ve köklü bir devlet. Bu dönemler geçecek. Yani bu uğursuz gecenin bir sabahı var mutlaka.
Yeter ki vatandaş sokağa insin, yeter ki vatandaş gözünü açsın, gönlünü açsın vatandaş. Türkiye'de bir algı operasyonu yapılıyor. İşte Türkiye'yi bunlar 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 yönetmeli. Hayır. Türk insanı yeni insanları aramalı, bulmalı. Biz bir alternatifiz. Biz diyoruz ki milletimize yeni bir yol arıyorsan biz varız burada. Ama bizimle beraber senin de var olman lazım. Bizim yanımızda yer alman lazım. Bu mücadeleyi beraber vermeliyiz diyoruz.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan'a ben bir soru sorabilir miyim? Sayın Başkanım, seçimlerin adaletsiz yapıldığına dair bir e, endişe var. Katılıyor musunuz buna?
Katılmamak mümkün değil çünkü seçimler adil değil. Mesela şeyi söyleyeyim size. Biz hazineden para alarak, hazineden yardım alarak siyaset yapmıyoruz. Madem ki bu vatanı çok seviyorsunuz, o zaman lütfen cebinizden harcayarak yapın bu işi. Ve biz, biz geçen sene altı Şubat depremi olduğu zaman bizim genel başkanımız Cuma Nacar bir çağrıda bulundu. Dedi ki ey siyasi partiler, hazineden yardım alan ey siyasi partiler, aldığınız yardımları deprem bölgesine aktarın. Bunların hiçbirisinden ses çıkmadı. Hiçbirisi de bu aktarmayı da yapmadı. Biz ısrar ediyoruz. Türkiye'de siyaset yapanlar, siyaset yapmak isteyenler hazineden para alarak siyaset yapmamalı.
Teşekkür ederim.
Bu vatanı seviyorlarsa, bu milleti seviyorlarsa, gerçek manada vatanseverlerse kendi ceplerinden harcayarak yapsınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar.
Teşekkürler. İdare ediyoruz.
Cumhurbaşkanı, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e bugün yine sataştı. Yani ülkenin ekonomik sıkıntısı olduğu halde
Bu hep zaten sataşıyor. İşi gücü sataşmak.
e, sizi sene otuz, otuz bir Mart'ta özgürleştireceğiz ifadelerini kullandı.
Aşağılamak.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok siyasetten anlamam çok ama e, Özgür Özel'in kazanmasını isterim. C H P'nin. C H P'nin kazanmasını isterim yani belediye, belediye olarak.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Cumhurbaşkanı niçin böyle konuşuyor? Gündemi mi değiştiriyor?
Ekonomi mi, ekonomi mi kalmış? Va- var olan tamam da yok olan çekiyor. Cumhurbaşkanı insanları çok aşağılıyor. Yani bilmiyorum sorunu ne. Neden öyle aşağılıyor?
Sizce ekonomi gündemi mi değiştiriyor Cumhurbaşkanı?
Gündemi değiştiriyor tabii. İnsanları dinle sömürüyor.
Asıl gündemi ne Türkiye'nin peki?
Vallahi asıl Türkiye'nin gündemi daha özgürlük, daha varlık, daha iş güç koyması lazım. İş yeri açması lazım. Türkiye hep sattı, ne kaldı ki? Diyecek şimdi adam seni içeri atacak. Atsın kardeşim. Ne yapalım?
Geçinebiliyor musunuz hanımefendi?
Ben emekliyim, eşim emekli. Biz idare ediyoruz.
Ev kendinizin mi?
Evimiz de var çok şükür.
Kira olsaydı?
Zor. Çok zor.
Şöyle de bir şey söyleyeyim.
Bir kişinin emeklisi yeter miydi kiraya bu, bu dönemde?
Kira olsaydı bey amca emekli olup siz olmasaydınız ne olurdu haliniz?
Halim kötü kötü olurdu ama gene de C H P derdim, gene de C H P derdim.
Çadırda falan kalırdınız herhalde.
Ucuz.
Ekonomi nasıl teyze?
Ekonomi kötü ama emekliyim. Emekli maaşım var.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum. Tek kişi oldum.
Yalnız mı yaşın? Hmm. Ev kira değil herhalde.
Kiram da ucuz.
Ha, kira da ucuz. Ne kadar emekli maaşın?
dokuz oldu şimdi.
dokuz oldu. Peki emekli ma- kiran beş bin lira, altı bin lira, yedi bin lira olsaydı ne olurdu?
Yok olmaz, hiç geçinemezdim.
Sen o zaman ev sahibine yat kalk dua et de zam yapmasın.
Dua ediyorum zaten. Tabii biraz akraba gibi de hani
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biraz önce kasaptan geldin.
hı,
Mahallede kasap yok muydu da buradan aldın?
mahallede beş yüz lira, burada dört yüz, üç yüz seksen mecburen.
Burada mecburen kuyruğa girmek zorunda kaldın. Ucuz et alma, almak için.
Mecburen. Tabii işkembe alıyorum, et alıyorum. Alıyorum yani, ne yapayım?
Mahalle kasaplarından alamıyorsun.
Muhakkak bu kasaptan alamıyorum. Tabii marketten de alamıyorum.
Nasıl görüyorsun gidişatı teyze?
Valla benim için fark etmez de ben kalabalıkları çok düşünüyorum. Yani çoluğu ço- çocuklarımız hepsi kirada. Çocuklarımızı düşünüyorum. Ya çocuklar yani zor geçiniyor.
Sen şunu mu söylemek istiyorsun? Benden artık geçti. Esas e, sıkıntıyı gençler yaşayacak.
Diyorum çok şükür kiramı da çocukların kiraları iki iken sekiz milyar oldu. Ya.
Ekonomi, gidişat.
Bununla ilgili genç olaraktan ben yorum yapmayayım.
Niçin? E sen yapman lazım aslında. Siz yapmanız lazım.
Çok acelem vardı ama hani e, tabii ki de değiliz.
Evet. Memnun musun gidişat?
Hangi birimiz memnunuz? Hiç.
Neden değilsin mesela? En çok seni e, sıkıntıya sokan.
Sizden soralım şöyle. Siz e, şu an çalışıyorsunuz. Emek hakkınızı ne kadar alabiliyorsunuz? Hak talep edilmez, alınır bir duygudur. Bunu yapabiliyor musunuz mesela şu an bu devletimizde, yaşadığımız toprakta yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Ve sesinizin de çıkarılmasına çok zaman izin verilmez tabii ki. Ee, Şu an hepimiz çalışıyoruz. Çalışmaktan ziyade didiniyoruz asıl anlamda. Bir genç olaraktan hani hak talep ediliyor ama şöyle, sizin önünüze sunulan fırsatlar çok kısıtlı oluyor. Eğer yeteri kadar mevkiniz de yoksa asla sesinizi de duyuramazsınız. Bu her zaman için böyle devam etmiştir. Tarihi dönemden bu yana. Şu anda tabii ki de şimdi mesela siz çalışıyorsunuz.
Ne kadar acı bir şey değil mi?
Ne kadar güzel, bu portföylerde bunu ifade edebiliyorsunuz ama bazı insanlar mesela diyelim ki bir Diyarbakır'ın en e, nasıl söyleyeyim en uçgar bir bölgesinden bahsedelim. Oradaki bir halk, bir insan nasıl e, bilgi verebilir? Nasıl durumun gidişatına dair? Çünkü neden? Eğitimsizlik, araştırmadığımız bu dönemde her zaman başımıza patlar. Onlar da çok güzel kendilerini ifade edemezler ve bazen de susmayı tavsiye ederler.
Tabii mesela biraz önce dediniz ki didiniş, didiniyorum dediniz.
Evet, didiniyoruz tabii ki.
Bu didinmek demek şu demek, almış olduğum maaştan bir gıdım bile kenara ayıramıyorum demek.
Tabii ki, tabii ki de şöyle, ben bir gencim, yirmi beş yaşındayım. Şu an üç tane işte çalışıyorum. Bunu keyfi yapıyorum tabii ki de, çok gönül, benim görevim çalışmaktır. Benim bu dünyadaki kaygım, e, meşgalem tabii ki de çalışmak olmalı her zaman için. Kendim için yapıyorum, her, herhangi birisi için de değil. Ne öğrenebilirim, ne alabilirim, standartımı nasıl sağlayabilirim. Ama hangi genç bunu yapabiliyor? Şu an garson olarak çalışan gençlerimize çok üzülüyorum mesela. Bu mesleki anlamda değil. E, saatini otuz beş liradan, e, tabii ki haklarını alamıyorlar.
Haklarını alamıyorlar.
Sadece işte aileye destek maksatlı, aman yol masrafım çıksın, aman sadece karnım işte birinin yanında da mahcup olmayayım düşüncesiyle.
Çoğu millette böyledir. Yani çoğumuz konuşmadan geçiyoruz. Hani mesela bazılarımız da utanaraktan geçiyor. Ay diyor, hak talep ediyor mesela. Doğru değil mi? Bu ülkede sesi çıkanı ne yaparlar? Sesi çıkan her zaman horozun kafası ilk kesilirmiş. Bizim de günümüzde insanlarımız bu şekilde.
Gelecekten ümidiniz var mı?
Gelecekten ümidim kendimize. Şöyle, her kişi kendi potansiyelini zaten artırırsa ve kafa yapısını değiştirirse ve gerçekten de hakkını koparırsa çok da güzel devam ediyor. Çünkü hak talep eden karşısında ve bir
Siz bir bilinçli toplumdan bahsediyorsunuz ama maalesef maalesef
tabii ki de işte ben genç, siz gençlerimizden ümitli misiniz dediniz. Ben gençlerimizin çoğusundan ümitliyim. Bunu arkadaş çevremde de görebilirim. Kendi, herkesin kendi bir çevresi vardır. O, o kadar dolu dolu kişiler yetişiyor ki ve gerçekten de hakkını savuna savuna alan ve karşı tarafta hani böyle o bilgiler karşısında vesaire gibi sesini çıkaramayacak vaziyete geliyor.
vura vura kıra kıra değil de demokratik anlamda.
Değil. Tabii ki. İlk önce bilgi olacaksınız ki barbarlık yapmak, bağırmak vesaire gibi bununla hiç hiçbir zaman, hiçbir devirde de hak alınmadı. Şimdi de alınmaz. En güzel bilgi olun, kendinizi yetiştirin, kamil kişiler olun ki karşı tarafla bilginiz konuşsun.
Geçinebiliyor musun?
Hayır efendim, nereye? İki eşim de emekli, ben de emekliyim ama geçinemiyoruz.
Neden geçinemiyorsun abla?
Ya on bin lira kim geçinir be kardeşim?
Ama ama tamam da şundan dolayı söylüyorum. Ee, Çalışma Bakanı diyor ki biz emeklileri, çalışanları enflasyona ezdirmedik diyor.
Ha, özdürmediler mi? Gelsinler o zaman bir şey yapsınlar da bakalım şu etin kilosu kaç para, sütün kilosu kaç para. Ben hastayım, hastayım.
Biraz önce
Benim iyi beslenmem lazım.
beslenebiliyor musun peki?
Ay şükür olanlar biraz çocuklar yardım ediyor. Ne?
Yardım etmeseydiler.
İmkanı yok be kardeşim. Nereye? Nereye? Yakıt parası ver. Elektrik suyu parası ver. Nereye geçineceksin? Bu şart.
Neden böyle oldu teyze bu ülke? Kim yaptı bu ekonomiyi?
Bu ne? Baştakiler işte ne olacak?
Kim o baştaki?
Kim olacak? Erdoğan, A K P. Kim olacak? A K P yaptı. Kim yapacak başka?
Oy verdin mi daha önce teyze?
Hayır efendim. Vermedim, vermem de. Bak bu şimdiki belediye başkanını da Mustafa Bozbey'e veriyorum. Ailece veriyoruz zaten. Mustafa Bozbey. Değişim şart. Artık yeter.
Biraz önce mesela sizin gibi hanımefendiyle konuştuk. Kasaba kuyruğa girdim dedi. Dedim teyzeciğim senin mahallende kasap var. Neden geldin buraya? Ucuz olduğu için geldim dedi. Ne yapayım dedi.
Kredi kartından şeyden alıyorum.
Ondan sonra diyorlar ki ya kuyruk var işte buralarda. Bak vatandaş alamadığı için.
Sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Hani gitmişti evet. Sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben altmış yaşındayım. Bu yaşıma kadar kaç senedir bak şey kredi kartı kullanmadım ama bu sene kullanmak zorunda kaldım.
Borcun var mı abla?
E var tabii, hep eksiye gidiyorsun.
Ne kadar borcun var?
on bin lira borcum var kredi kartıma. Hep eksiye, hep eksiye yetmiyor ki. Oradan alıyorsun üç dört bin lira.
Ne yapıyorsun o, o eksiye gitmeler, tatile falan mı gittin? Ne yaptın sen?
Hayır ya, yetmiyor. Yetmiyor. Git pazara şeye gitmiyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Kime yetiyor?
Paris'e gidiyoruz tatile.
He.
Emekliler
Nereye gidiyorsun abi?
Paris'e değil.
Paris'e gidiyoruz.
Paris'e.
Paris'e, Miami adalar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Bir saniye abi.
Avrupa bizi kıskanıyor, kıskanıyor, he, kıskanıyor. Oradaki emekliler emekli ama dünya turuna çıkıyor. Biz Bursa'da kapalı kaldık. Bir yere gidemiyoruz. Nereye gidiyorsun kardeşim?
Ama Avru- şey, elin Avrupalısı Türkiye'ye e, tatile geliyor.
Nereye?
beş yıldızlı otellerde bir ay kalıyor.
Geliyor tabii.
Sen hiç beş yıldızlı otelde tatil yaptın mı teyze?
Aynen hadi. Ya nerede gideceğim? Benim abimler gelirse yazlıkta, Almanya'dan yazlıklarına gidiyoruz işte. Didim'e bilmem ne şey.
Abin gelmese yazlığı da göremeyeceksin.
Ya nereye gideceğim? <laughs> on bin lirayla nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye gidiyorsun nereye? Hadi kolay gelsin size.
Evet abi.
Beyefendi emekli oldum. Yazlığımı aldım. Arabamı yeniledim. Bir elim yağda, bir elim balda. Ne zaman bunlar geldiyse anamız ağladı. Yedi bayram anamız ağladı. Allah yardımcımız olsun. Ancak bunlardan kurtarırsa Rabbim kurtarır. Başka türlü kurtuluş yok.
Ümidini kestim diyorsun abi.
Ümit mümit yok abi, ne ümidi? Gençler var işte sokaklarda geziyorlar, iş yok güç yok. Çarşıya gidin, kestaneyi yabancılar alıyor. Kestaneyi kilolarla Suriyeliler alıyor. Bize bir şey yok.
Sen neden alamıyorsun abi? Sana mesela emekli maaşına zam yaptı.
Of of.
Paris'e gidiyorum dedi ya.
Bir de bir dakika.
Of.
Emekli maaşına zam yapmakla bile Çalışma Bakanı diyor ki biz enflasyona ezdirmedik emeklilerimizi diyor.
Siz Çalışma Bakanı'nın yüzüne bakıyor musunuz iş konuşurken?
Bakıyorum.
Heh?
Kesinlikle doğu şey görmüyorum onda. E, samimiyet görmüyorum.
Ne samimiyeti abicim ya. Allah yardımcımız olsun.
Samimiyet görmüyorum.
İşi, işimi ama şu gördüğünüz insanların çoğunun yani toplumda, toplumun beyninde uyuşma var.
Hakikaten yani böyle bir şey olamaz yani.
Doğruları göremiyoruz. Yani parti marti değil bu, parti meselesi değil.
Evet.
Ama bunlar geldikten sonra her gün biraz daha kötüye gidiyoruz.
Peki toplumun beynindeki uyuşma sizce bir musibet mi var? Allah bizim belamızı mı verdi abi?
E tabi bize göre de yöneticiler oluyor. Yani şey değil ki.
Yani şöyle mi oluyor? Kendinizi düzeltmediğiniz müddetçe biz sizin hakkınızdaki şeyleri düzeltmeyeceğiz diyor ya Cenab-ı Hak.
Biz ne zaman adam oluruz biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'i okuyup anladığımız zaman. Ama
Okuyoruz, Türkçe okuyoruz.
Evet.
okuyoruz, biz okuyoruz ama okumayanlara ben ne diyeyim?
Şöyle diyor şair, inmemiştir Nazmı Celil bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için.
O kadar.
Necip Fazıl diyor.
Fazıl Kısakürek. Ama onu da kendilerine
Pardon, Mehmet Akif söylüyor. Mehmet Akif söylüyor. Evet, evet.
ben de yanıldım.
Mehmet Akif söylüyor.
O Allah sonumuzu hayır getirsin. Ee,
Ümidin var mı abi gelecekte?
hayır. Benim ümidim olsan olur, olmasan olur. Ben otuz senelik emekliyim güzel kardeşim. Benim ümidimin olması bir şey değil. Şu pusetteki çocukları gördüğüm vakit içim cız ediyor. Bunlara nasıl bir Türkiye bekliyor? Yani Allah'tan korkmasam çok şu, şurada kendini yakacak insan var.
Yakar mıydın abi sen de?
Ben yakmazdım. Neden yakmazdım? Çünkü ya, ya, yakanlar bizi yaktı.
Yaktı zaten abi, yakanlardan zaten.
İkincisi de güzel kardeşim, yani ben kendim için şikayet etmiyorum. Yanlış değerlendirmeyin. Ama e, kendimi düşünecek olursam insanlıktan çıkarım zaten. Yalnız kendimi düşünecek olursam. Ben e, Bu toplumdan hiç geleceğim yok. Gidin Suriyeliler kilo kilo alıyor kestane şekerin. Biz almaya kalksak bir tanesi dört lira, beş lira veya on lira. Bilmiyoruz kaç lira, sormuyoruz bile.
Nasıl görüyorsunuz memleketin gündemini?
Sizler nasılsınız? Memleketin gündemi doğru değil. Yanlış yerlerde gidiyor. Ekonomik kriz hiç konuşulmuyor. Ee, ondan sonra şehirlerin geldiği haller hiç konuşulmuyor.
Mesela ekonomik kriz hiç konuşulmuyor dediniz.
Evet.
Cumhurbaşkanı bugün Özgür Özel'e seni otuz bir Mart'ta e, özgürleştireceğiz dedi. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz yerel bir seçim yapıyoruz. Cumhurbaşkanı bu ifadeleri kullanarak sizce asıl sorunumuz olan ekonomik gündemi değiştirmek,
Hem ekonomik gündemi geliştiriyor hem şehirlerin aldığı hali geliştirmek istiyor. Birilerinin kazandığı rantları değiştirmek istiyor.
değiştirmek.
Şimdi e, bu bu sene mesela hiç şey konuşulmadı. E, bu e, daha önce şey yapılan neydi onun adı? De, denetleme kurulunun raporları hiç konuşulmadı. Raporlar hep unutuldu, sümen alt edildi. Denetleme kurulunun raporlarının bir sürü yolsuzluk var. Bir sürü bir sürü saçma sapan işler var. Bunların hiçbiri ortaya çıkmadı. Evet, hepsinin üzeri örtüldü. Neydi? Şu şöyleydi, bu böyleydi. O teröristti. Karşı çıkan herkes zaten terörist.
Kamuoyunda şöyle bir kaygı var. Seçimin ardından biz yandık, inanılmaz zamlar.
Şu anda dayandık zaten ya.
Asıl yani asıl yani biz arifedeyiz.
<laughs> Şu an, şu anda dayandık. Bundan sonrası.
<laughs> Seçimden sonra bir bayramla karşıdır.
<laughs> Ya şöyle bir durum söz konusu. Bakın, e, Türkiye'nin şu durumuna bakın. Türkiye iki bin onlu yıllara kadar, Türkiye iki bin onlu yıllara kadar cevher üretiminde, cevher ihracatında geri sıralarda bir ülke. Yani yeraltı kaynaklarımız korunuyor. iki bin onlu yıllardan sonra sıralamaya girmeye başladık. Yeraltı cevherlerimiz bile satıldı. Elimizde şu anda hiçbir şey yok. Önceden bir şeyler vardı. Yeraltı ve ha, bütün bütün
Peki satıldı diyorsun. iki bin yirmi üçte her şey güzel olacak demişti iktidar.
<laughs> gördük. <laughs> Gördük, çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Ama şu var, en azından şunu yaptım. Türkiye'de şu ortaya çıktı. Özgür Özel, Özgür Özel bir simgedir. Nasıl bir simgedir biliyor musunuz? Başaramayan gider arkadaş. Özgür Özel de başaramazsa gidecek. Artık başaramayanların gideceğini Türk halkının öğrenmesi gerekiyor. Türk halkının denetleme görevi olduğunu Türk halkının bilmesi gerekiyor.
Çok güzel bir çok güzel bir konuya temas ettiniz.
Denetleyeceksin arkadaş.
yirmi iki seneden beri Türk halkı niçin mevcut iktidarı gönderemiyor? Muhalefette bir şey mi görmüyor acaba?
Yok, o muhalefetle alakalı bir şey yok. Herkes şunu söylüyor, tamam mı? Bu giderse daha kötüsü. Gelemez arkadaş. Daha kötüsü gelemez. Daha kötüsünün gelmesi için senin denetlememen lazım. Denetlediğin sürece daha kötüsü olmayacak.
Bundan daha kötüsü olmaz zaten.
Şundan daha kötüsü olmaz da.
Merhabalar. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Nasıl görüyorsun vaziyeti, ülkenin gündemini?
Vallahi iyi görünmüyor.
Neden abi?
Vallahi bilmiyorum neden.
Cumhurbaşkanı sürekli e, ekonominin dışarısında, mesela bugün gene Özgür Özel'i eleştirdi. Seni otuz bir Mart'ta özgürleştireceğiz diyerek sence Cumhurbaşkanı asıl sorun olan ekonominin üzerini mi kapatmak istiyor?
Tabii ki seçim bir geçsin de ondan sonra biz göreceğiz.
Neyi göreceğiz abi?
Aynen öyle.
Ekonomiyi göreceğiz.
Asıl zamlar seçimden sonra mı demek istiyorsun abi?
Yok, seçimden sonra olacak. Şimdiye kadar durdurmuş.
Emekli misin abi?
Hayır.
Çalışıyorsun.
Çalışmıyorum.
Nasıl geçiniyorsun abi?
Hastayım.
Ha. Ev kendinin mi abi?
Evet.
Nasıl görüyorsun? Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun, çalışmıyorsun?
Vallahi çocuklar çalış.
Çocuklar mı yardımcı oluyorlar sana?
Evet.
Hmm. O şekilde. Yenge hanım sağ mı?
Evet.
Peki Allah göstermesin, çocuklar olmasaydı ne yapacaktın abi?
Vallahi biz ölecektik. Çünkü ben hem nefes darlığım var, hem kalbim var.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
otuz bir Mart'ta bir seçim var abi. Kime oy vereceksiniz?
Vallahi benim e, oyum şeye, e, H D P.
Anladım. Peki daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Hayatımda vermemişim, vermeyeceğim de.
Gidişat nasıl? Ekonomi nasıl abi?
Vallahi gidişat normal herhalde ya.
Geçinebiliyor musun abi?
Ya geçinemiyoruz.
Emekli misin?
Emekliyim.
Çalışıyor mu?
Çalışıyoruz.
Çalışmasan?
<laughs> on, on lira maaşla nasıl geçinemeyeceksin?
Değil mi? Evet.
Evet.
Nasıl görüyorsun memleketin halini abi?
Vallahi büyükler iyi diyorsa iyidir demek ki yani.
Peki senin durumun iyi mi abi? Büyük, büyüğün durumu iyi olabilir, senin durumun iyi.
Yok. Ya on lira, on liranın neyi iyi olacak yani? Sizce yani olur mu? on lira bir emekli maaşıyla nasıl olur?
otuz bir Mart'ta bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Vallahi kararsızım şu anda.
Geçtiğimiz seçimde kime verdiniz?
Geçtiğimiz seçimde e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdik.
Bu seçimde?
Kararsız şu anda.
Yani Cumhur İttifakı'na vermeme yönünde bir şeyiniz.
Vallahi şu anda bir kararsızlık var şu anda yani.
Ne için kararsızsın abi?
Bilmiyorum yani öyle bir düşünce,
Yaşanan ekonomik sıkıntıdan mı, zamlardan mı?
bir kararsızlık var yani, ne bileyim bilmiyorum yani. Acaba ne olur? Akıbet ne olur? Onun için kararsız yani.
Belediye seçimi sonuçta bu.
İşte
Memnun musun belediye Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden?
yapıyor bir şeyler kendi kendi çapında ama
Tamam.
o kadar.
Teşekkür ederiz. Türkiye'nin gündemi.
Güzel abi.
Nasıl güzel? Ekonomi güzel mi mesela?
Ekonomi kötü.
Nasıl bir değerlendirir misin ekonomiyi?
Abi her şey kötü şu an.
Geçinebiliyor musun?
Zar zor.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi.
Asgari ücretle mi?
Hemen hemen. Asgari ücret.
Yani asgari ücretin biraz üzerinde alıyorsun.
Evet.
Evli misin, bekar mısın?
Bekarım abi.
Annenin babanın yanında mı kalıyorsun?
Yok, annem babamın yanında değilim.
Bu devirde evlenebilir misin?
Zor.
Neden zor?
Abi ekonomi böyleyken nasıl evleneceksin ki?
yirmi bin lira maaş alıyorsun.
Yani
Efendim beş yüz bin lira borç yaptın.
çok çok zor abi, çok.
Nasıl ödeyeceksin? Değil mi?
Evet.
E ne olacak peki kardeş?
Bir şeylerin düzelmesi lazım da çok zor abi, düzelmez.
Ümidin yok mu kardeşim?
Yok.
Niye yok?
Abi böyle böyleyken nasıl düzelecek abi?
otuz bir Mart'ta bir seçim var. Belediye seçimi yapıyor Türkiye. Kime oy vereceksin?
Vallahi abi ben şey vereceğim, neydi?
Mevcut başkanı.
İsmini unuttum, AK Parti'nin şeysiydi.
Tamam.
AK Parti'ye vereceksin.
Aynen.
Ali Nur Aktaş'a.
Evet abi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yani